Ben onu anlamam. Bunu da bilmem. Bana bunu şunu anlatın. Victor Osimhen'i bu kulüpte sahada, sahanın herhangi bir tarafında 1 metrekare alana pres yapmaya bile ikna eden Galatasaray takımı taraftarı mı gaza getiriyor? Okan Buruk mu bir şey yapıyor? Bu adamların yemeğine bir şey mi atıyorlar bu adamın? Abi ben Victor Osimhen olacağım. Galatasaray'a geleceğim. Osimhen çok farklı bir şey.
Bambaşka.
Adam tek başına Bodo'yu yendi bugün. Tek başına yendi. Tek.
Şimdi Galatasaray'ın bir paylaşımı var. Bir tweet paylaştılar.
Tek başına tek başına pres yapacaksın. Koskoca Bodo takımını hücuma çıkarmayacaksın. 5 kişi efendime söyleyeyim üstünde duracaklar. 2 tane gol atacaksın. Ya abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray'da acayip de bir işi doğru yapmasından dolayı şans var abi. Ya bakın gerçekten Galatasaray işini doğru yaptığı için şans da onunla beraber geliyor. İşini doğru yap. Abi ne diyor? Eşeği sağlam kazığa bağla. Sonra Allah'ına emanet et diyor. Sonra kime emanet ediyorsan öyle emanet et diyor eşeği. Sağlam bir kazığa bağla diyor. Osimhen'in özelliklerinde dünyanın en iyisi Osimhen. Çünkü Osimhen'in özellikleri, Mbappe kafa vuruyor mu? Vurmuyor. Mbappe bu kadar zorluyor mu?
Zorluyor ya.
Bu kadar zorlamıyor. Savunma anlamında bu kadar.
Her profil farklı.
Abicim sen ne anlatıyorsun ya? Sami Ali, Ali Sami mi? Neydi?
Ali Sami.
Ali Sami var bir tane. Ali Sami var ya, çocuk Osimhen'i takip edeceğim diye şaşı oldu ya.
Ali Sami'yi çok
Dünya Göz Hastanesi'nde Etiler'den randevu almışlar adama ya. Osimhen'i arıyorum gören var mı diyor. Kör olmuş adam maçtan sonra. Oğlum adamı hücum anlamında yıprattın.
çok
Savunma anlamında yıprattın. Adam topu ayağına alıyor. Nefes alamadan basıyorsun. Abi topu Galatasaray alıyor. Ali Sami'nin üstüne gidiyorsun Ali Sami'nin.
asist de yaptı.
Ya bir şey söyleyeyim mi bu? Doğuştan Galatasaraylı ya bu çocuk.
Çok
Burası Şampiyonlar Ligi.
Evet.
En üst seviye. Rakip Bodo. Son yılların gerçekten herkesin takip ettiği bir takım. Bu sene Slavia deplasmanına gitmiş, 2-0 mağlup 2-2. İçeride 2-0 önde Tottenham topu göstermiyor 2-2. Şampiyonlar Ligi'nde daha yenilmemiş. İlk defa oynamasına rağmen dikkatleri çekmiş. Yıllardır beraber oynayan oyuncular. Yeri geldiğinde Barcelona gibi pas yapıyorlar. Pitbull gibi ısırıyorlar. Evet. Ama Galatasaray 60 dakikada iç sahada muhteşem mücadelesiyle, taktik anlayışıyla, bireysel performanslarıyla 3 gol attı, fişi çekti. Sonrasında Bodo'dan bir gol yedi. Oyunun belli başlı bölümlerinde son yarım saat içinde düşüşler var. Burası dediğim gibi Şampiyonlar Ligi, bu da normal. Tebrik ediyorum. Liverpool galibiyeti ancak bu kadar güzel gollerle, bu kadar güzel mücadeleyle 3-1'lik skorla taçlandırırdı. Helal olsun başkanından malzemecisine, teknik direktöründen futbolcusuna ve muhteşem iki maçtır Şampiyonlar Ligi atmosferini yaşatan taraftarına herkesi tebrik ediyorum. Gurur duyuyorum. Çok mutluyum.
Ya bundan daha iyisi olmaz. Burası Şampiyonlar Ligi.
Aynen.
Pozisyon verdik, pozisyonlar kaçırdılar. O boşu sonra konuşuruz. Ama bireysel olarak beklenilen performansını sunan, üstüne çıkanlar vardı. 3 gol attı, 6 gol atsa neden atmayacak dediğim pozisyonlar vardı.
Evet.
Ve onun dışında da tabii ki Bodo'da dediğim gibi iyi takım, işin ofansını iyi yapan bir takım. Pozisyonlara girdi, kaçırdı ama sonuçta tam beklediğimiz gibi çok güzel bir galibiyet elde ettik. 3 maç 6 puan. İçerideki maçlarda alınacak 3'er puan çok önemliydi.
Çok önemli. Aynen.
Bodo'yu yenmek çok önemliydi. Bodo'yu iyi oynayarak yenmek çok daha önemliydi. Bundan daha güzeli olmaz. Muhteşem bir maç sonu. Çok da keyifliyiz yani.
Galatasaray aklına koymuş. Yani Şampiyonlar Ligi'nde olmayı, orada olmayı aklına koymuş bir takım vardı bugün. Bunun en büyük destekleyicisi Osimhen. Onu hiç pas geçmeyelim, hemen söyleyelim.
Hı hı.
Lemina. Lemina hani böyle hep söylüyorum, hani çok maçlara konsantre etmekte zorlanırsınız. Ama Lemina bugün çıkana kadar belki sahanın hemen hemen en iyi oyuncularından biriydi.
Hı hı.
Neden Galatasaray'a bu maç iyi oldu? 3 puanın dışında. Galatasaray aslında ne demek istediğini, mesajını nasıl bir şekilde ilettiği çok önemliydi. Bence Galatasaray bugün Avrupa'ya da, Türkiye'de, Türkiye içine de Şampiyonlar Ligi'nin ne kadar ciddi olduğunu, Şampiyonlar Ligi'nde yükselmek istediğini ve ileri turlara çıkmak istediğini gösteren bir maçtı. Şunun için söylüyorum, Bodo Glimt öyle ya, kolay bir takım değil.
Hı hı.
Yani dikkat ederseniz Galatasaray'ın kazandığı toplarda Bodo Glimt'i oyuncuların hatalarının sonucunda Galatasaray bunları değerlendirdi. Ama maça genel baktığınız zaman öyle Bodo Glimt'i yenmek kolay bir durum değil.
Hı hı.
Onun için Galatasaray ilk başta söyleyeceğim, bence çok çok iyi bir mesaj verdi. Yani yoluna devam etti. Şu an 6 puan oldu. Frankfurt maçından sonra acaba mı, tekrar mı Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa'da başarısız olacak? Hatta maçın 3-1'e gelmesinden sonra geçen seneki maç skorları mı olacak diye bir kaygı oluştu.
Hı hı.
Ama 3-1 ile maç bitti. Detayları ve teknik analizleri konuşacağım ama genel olarak Galatasaray ben Şampiyonlar Ligi'nde varım dedi.
Hakikaten rahatsız edici düzeyde. Yani top adamların ayağına geçtiği anda bir ıslık başlıyor.
Aynen.
Bak bak kulaklığa bak.
Bak evet.
Şimdi onu çıkartacak soyunma odasında, başka yerine takacak. Anladın mı?
Nereye?
<laughs>
Diğer kulağını takacak diyelim.
Öteki kulağına takacak.
<laughs> Diğer kulağı.
Şimdi sen hoca olarak muhtemelen Liverpool'un hocası aramıştır bunu. Baba demiştir, bak orada acayip bir ıslık sesi oluyor.
Evet.
Kulaklarına dikkat et. Benim kulaklarım duyma, hafıza, duyma kaybı yaşıyorum demiştir adam. <laughs> Uzun zamandır.
Evet.
Şimdi abi ne dedik? Bir taraf enerjik, güçlü, dayanıklı, yüksek. Bir tarafta da kalite var Onur.
Aynen.
Tamam mı? Şimdi Bodo pozisyonlar bulmadı mı? Buldu.
Buldu.
6 pasa kadar girip buldu. Bir sürü pozisyon var. Abi içeri atamıyorsun işte. Galatasaray'da 3 tane oyuncu var ki bugün maçın yıldızı. Osimhen, Sané, Davinson Sanchez abi.
Kim?
Bak en önden en geriye kadar sana 3 tane isim saydım. Bu 3 tane isim hakikaten bambaşka bir seviye. Osimhen'in ikinci goldeki rahatlığını gördün mü? Nasıl adamı geçti, yanından tık diye içeriye bıraktı, o soğukkanlılık filan.
Evet ya. O soğukkanlılık.
Abi işte koşmak elbette önemli. Büyük ihtimalle koşu mesafelerinde Bodo Glimt önde çıkacak. Bak ben sana söylüyorum, birazdan istatistikler gelecek, bakacağız hep birlikte. Koşu mesafelerinde, top oynama mesafelerinde hepsinde Bodo Glimt önde çıkacak. Al abi topu evine götür. Yani etkili bir şekilde toplu oynayamadıktan sonra bir faydası yok ki.
Aynen öyle.
Gücün, dayanıklılığın da çok farklı bir noktaya gidiyor. Yani ben bir Fenerli olarak Galatasaray'ın gittiği nokta benim için çok endişe verici. Yani Galatasaray artık bu ligin takımı değil. Bizim ligimizin takımı değil. Bu artık hani Almanya'da bir Bayern Münih hegemonyası var ya. Bu hegemonyaya doğru gidiyorlar ve buna birinin dur demesi lazım. Bu çok yanlış bir noktaya gidiyor. İşte Fransa'da Paris Saint-Germain, Almanya'da Bayern Münih,
İtalya'da bir ara Juventus vardı 6.
Türkiye'de de Galatasaray oldu.
sezon. Evet.
Türkiye'de de Galatasaray oldu abi. Kimse kusura bakmasın bak.
Dur demesi lazım derken yanlış anlaşılabilir yani.
Abi doğru düzgün kadrolar kuracaklar. Doğru düzgün kaliteli oyuncular getirecekler.
O anlam.
Tamam mı? Yani senin ligde son 3 maçında senin santraforun kaleye doğru şut atamamış.
Yani.
En-Nesyri'den bahsediyorum. E şimdi Bodo Glimt maçında 9-10 tane şutu var adamın ya Osimhen'in. Ya nasıl olacak bu?
Bugün hat-trick yapabilirdi.
Hem de bak bu Bodo'nun mağlubiyeti ilk mağlubiyeti ha.
4 tane 5 tane de atabilirdi.
İki maçta da berabere kaldılar.
Evet.
Hem Liverpool'la 2-2 beraber kaldılar hem de şeyle.
Aynen.